Kutsal kitaplarda geçen Mısır diyarı, Mısırlılar alma arzumu simgeliyor. Eğer alma arzumu kendim için kullanırsam da hangi pozisyona geliyorum? Firavun pozisyonuna geliyorum. İhsan etmek için kullandığımda ise Musa safhasına geliyorum. Yani Mısırlılar alma arzumu simgeliyor. Musa ihsan etmek için kullandığım koşul arzularımı. Ama arzularımı kendim için kullanıyorsam o zaman Firavunum. Ve Firavun neden karşı kıyıya geçemiyor? E, denizde boğuluyor. Musa ve kavmi geçiyor ama Firavun geçemiyor. Bunların hepsi içimde gerçekleşiyor. E, geçemiyor çünkü ihsan etmek için değil, kendisi için kullanıyor arzularını Firavun. O yüzden de denizde boğuluyor. Karşı kıyıya ihsan etmeye geçemiyor. Yolculuğu orada sonlanıyor. Ama işin başlangıcında Musa Firavun'la konuşmaya gitmeden önce güçsüz. Güçlü olan taraf Firavun. Bizim hayatımızda da öyle. Biz alma arzusunun içine doğuyoruz. Arzuların içine doğuyoruz ve tüm arzuları kendimiz için kullanıyoruz. Burada Firavunuz. İçselliğimizde, içimizde Firavun kalpteki noktamızdan, Musa'dan daha güçlü. Bu yüzden Musa Firavun'la konuşmaya tek başına gidemiyor. Yanında Tanrı ile beraber gidiyor. Çünkü küçük bir nokta Musa işin başında. Sonrasında büyüyor. Sonrasında büyüyor ve Mısır'ı terk ediyor. E, Mısır'ı terk ederken de ne yapıyor? E, arzularını ihsan etmek için kullanacağı için Mısırlıların tüm altın olan eşyalarını, takılarını alıyor. Ne demek bu? Yani tüm arzularımı alıp Mısır'dan çıkıyorum. Yani tüm alma arzumu yanıma alıyorum. Öyle terk ediyorum Mısır'ı. Ki ihsan edebilmek için.
Ama Firavun denizde boğuluyor. Çünkü artık Musa güçlü. İhsan edeceğim için alacağım her şeyi ben güçlüyüm artık. Ve Firavun ne oluyor? Orada yeniliyor. Boğulup gidiyor. Ama kişi Firavun'u alma arzusunu kendi başına ihsan etmeye getiremez. Her zaman Tanrı'nın yardımıyla üstesinden gelebilir Firavun'un. Firavun'u tek başıma yenemem. Kalpteki noktamı tek başıma büyütemem. O yüzden her zaman Tanrı'ya ihtiyacım var. Yolu her zaman Tanrı'yla birlikte yürüyorum. Tanrısız yapamam. Bu her koşulda böyle. Sağ çizgide de böyle, sol çizgide de böyle. Kişi Sitra Ahra'da, bayağılığın içindeyse, kendisi için almak koşulundaysa ya da Keduşa'daysa, ihsan etmek koşulundaysa da hangi koşulda olursa olsun. Bu koşullar da kişiye çalışmasından ifşa olur. Yani biz bir kişiye sağ çizgiden ya da sol çizgiden bahsetmesek bile detaylı olarak, ama kişi çalışmasına başlamış olsa, çalışmasını doğru düzgün yaptığında zaten sağ çizgi, sol çizgi kişiye ifşa olur çalışmasından. O zaman anlar kişi neresi sağ çizgi, neresi sol çizgi diye. Ama söylediğim gibi bu koşulların hepsinde nerede olursam olayım, hepsinde neye ihtiyacım var? Tanrı'ya ihtiyacım var. Tanrı'ya dua etmeye ihtiyacım var. Ve dua da nerede açığa çıkıyor? Doğru dua. Ben yolda yürürken, yolda yürürken ihtiyacım olan şey benim için dua. Onun dışında bir duası yok kişinin. Yani kişinin duası kendisine yönelik değil, ihsan etmeye yönelik. İhsan etmek istediği için kendisine ev, araba, arsa, iş, eş edinmek için değil.
Zaten öyle olduğunda hayatın bir anlamı da yok. Yani bu hayat benim içinse, her şeyi kendim için alacak isem, tüm arzularımı kendim için kullanacaksam, bir hayatın bir anlamı yok. Hayata anlam katan, lezzet katan şey ihsan etmeye geldiğim yer. Diğer türlü hayat dilini bilmediğim bir film gibi. Anlamıyorum, bilmiyorum. Ama biri bana o filmi bildiğim dile, Türkçe'ye çevirdiğinde ne yapıyorum? Filmi anlayabiliyorum, takip edebiliyorum. Hayatı da bize çeviren, anlamlı kılan, anlamlandıran şey ihsan etmeye geldiğimiz seviye. İhsan etmek kimin niteliği? Tanrı'nın niteliği. Tanrı'nın niteliğini edindiğimde ancak tüm sistemi hissedebilirim. Ve tüm sistemi hissedebilmem için de kendimin dışına çıkmam gerekiyor. Alma arzumla sadece kendimi hissediyorum. Kendi ihtiyaçlarımı hissediyorum. Ve dışıma çıkamıyorum. Ama Tanrı her şeyi, tüm sistemi hissediyor. Çünkü o ihsan etme gücünde. Ve ben de onun gibi ihsan etme gücüne gelebilirsem, Tanrı'nın nitelik, nitelikleriyle kıyafetlenirsem, o zaman hayat benim için anlamlı olur. Hayatı anlamlı kılan şey, tüm arzularımı kendim için değil, başkaları için kullanabildiğim yer. O zaman hayatı anlayabilirim. Diğer türlü hayat boş, oyun, oyalanma. Ve kişi ruhu olmadan da e, Tanrı'yı algılayamaz. Bu içinde bulunduğu hayatı anlamlandıramaz. Ruhum olması için de bedenimin beş duyusunun üzerine manevi bir beş duyu inşa etmem gerekiyor ki o zaman Tanrı'yı, Allah'ı algılayabileyim. Diğer türlü algılayamam. Bizim ruhumuz yok. Bizim sadece bilincimiz var. Ruhumuz olsaydı eğer Tanrı'yı hissederdik.
Dünyaya neden geldiğimizi, niye burada olduğumuzu hissederdik. Başkalarını hissederdik. Başkalarını hissettiğimizde esasen başkası diye bir şey olmadığını da ne yapardık? Hissederdik, görürdük, bilirdik. Her şeyin birbirine iç içe geçmiş olduğunu, her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu anlardık. Çünkü ne diyoruz? Ondan başkası, Tanrı'dan başkası yok. Ve bunu ben bedenimle algılayamam. Bunu ruhumla algılayabilirim. Ve ruhum olmadan da ihsan etmeye de gelemem. Başkaları için olamam. Başkaları için olduğum yerde de neyi görüyorum sonrasında? Başkaları için oluyorum ve başkaları da benim içimdeymiş. Başkaları dediğim şey de benim dışımda bir şey değilmiş. Her şey birbiriyle bağlantılı çünkü. Ve ben bunu nerede hissediyorum? Kendi içimde hissediyorum. O yüzden başkaları diye bir şey yok ve hepsi benim içimdeymiş derken neden bahsediyorum? E çünkü realiteyi ben içimde hissediyorum. Bu yüzden her şey benim içimde gerçekleşiyor.